Buradaki bebişlerimizin yanına geldik şimdi. Şöyle çevreyi göstereyim. Mamalar bitmiş. Bunu yıkadık, hemen oraya aldık. Mamalar hazırlayacağız. Gelin bakayım.
Durun bakalım.
iki, dört, altı, yedi. Küçük kardeşleri biraz geride kalıyor. Ben şimdi ona da bakacağım. Hepsini doyuracağız dostlar. Çok acıkmışlar. Kuru mama ceplerimiz konserve dolu. Geldi, geldi, geldi. Biraz sabır çocuklar, biraz sabır. Bulut abileri hazırlıyor. Birkaç tane açsın hemen koyalım. Sonra tekrar ilaveleri yaparız biz. Tamam, geldik, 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 geldik. Geldik eve. Gel kızım, gel kızım, gel. Sen de geldin mi bebişim, geldin mi anneciğim, gel. Bu da anneleri. Mamayı hazırladık. Şimdi orada birlikte yiyorlar, yesinler. Biz tekrar ilaveleri yapacağız dostlar. Yanımızda yavru mamamız, yetişkin mamamız hepsi var. Bütün mamaları yedekleyeceğiz. Ben şimdi çevreyi bir kontrol edeceğim. Boş kaplarımızı ağızlarına ezip topluyoruz. Bir yerlerini kesmesin diye her şeyi hazırlayacağız. <laughs> Aferin benim kızıma, bakın bıraktı yavruları yesin diye. Hadi afiyet olsun. Sevgili dostlar, ben şu ufaklığı aramaya geldim. Burada da başka bebişler var. Siz de burada mısınız? He? Buraya da mama getireceğiz şimdi. Kaç kardeşsiniz siz? Güzellikler. Bunların annesi başka. Hemen buraya da konserve ve mama getireceğiz. Gel gel gel. Tamam, bunları da burada doyuralım biz. İyi ki geldim. Her işte bir hayır vardır dostlar. Bakın bu yavruyu aramaya geldim. Başka bebişler var. Bu, bu yavru eğer yanımıza gelseydi ben buraları aramayacaktım. İşte. Hemen buraya da mama getiriyorum. Tamam tamam, geleceğim geleceğim. Buraya geriye döndüm dostlar. Buranın mamaları tamam, hepsi karnını doyurdu. Bulut burada onları halletmiş. Doyduk mu? Burada annemiz için mamalar, burada yavrularımız için mamalar var. Otağları burada. Yodu sen ne kadar sinirlisin ya. Hadi bakalım. Karnını doyuran otağın içerisine girebilir. Az önce acıktıkları için çevreye dağılmışlar yiyecek aramaya. Sen de doydun mu güzel kızım? Doydun mu? Aferin benim kızıma. Aferin sana. Hadi bakalım. Siz Allah'a emanet olun. Biz diğer yavrularımıza hemen yiyecek yetiştirelim. Onları da doyurup yedeklemeleri yapalım. Hadi görüşmek üzere. Yeni bebişlerimizin yanındayız. Gördüğüm kadarıyla dört ya da beş taneler. Buraya konservelerini açtık.
Ben şuraya yavru maması yedekledim. Yanımızda anneleri için de mama var. Burası otağımıza yakın bir bölge. Demek ki oradaki mamalar bu yüzden bitiyor dostlar. Anneleri de gelip oradan karnını doyurmuş. Bu canlar da bu şekilde hayatta tutmuş. Allah'tan sığınacak yerleri var. Yağmur almıyor en azından. Buraya bolca konserve açacağız. Hadi bakalım, hoş geldiniz. Merhaba, tanıştığımıza çok memnun oldum. Aferin benim bebişlerim. Bolca konserve açacağız. Anneye de mama yedekleyeceğiz. Bir tanesi çok ürkek. O da gelecek. Gel, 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 gel. Paletlerin altından bize bakıyor. Biz şimdi hemen yedekleyip uzaklaşacağız. O da yiyecek. Biz biraz uzaklaştık. O paletin altındaki yavru da geldi. Evet. Hepsi karnını doyuruyor dostlar. Hiç merak etmeyin. Kuru mamalarını yedekledik. Şimdi anneye de mama bırakacağız buraya bolca. Aç kalmayacaklar. Ondan sonra da bir yere sokulup yatsınlar, ne diyelim. Afiyet olsun. Bebişlerimiz güzelce doydular dostlar. Şimdi şu örtülerin üstlerinde işte palet altlarında yaşamaya çalışıyorlar. Onlar çekildiler. Biz bakın burada mamalarımız var. Yine buraya da bolca mama yedekledik. Anne de gelip karnını doyursun. Annelerini göremedim. Mutlaka bir yerlere yiyecek aramaya gitmiştir. Geldiğinde o da karnını doyuracak. Hadi görüşmek üzere çocuklar. Allah'a emanet olun. Bu da farklı bir annemiz dostlar. Onların da mamalarını verdim. Bolca konserve açtım. Bebişlerden bir tanesi otağın içerisinde. Hava hem soğuk hem arada yağış devam ediyor. Diğerleri de burada. Anneleriyle birlikte karınlarını doyuruyorlar. Konservelerini yesinler. Yuvanın içerisine mama da yedekleyeceğiz. Afiyet olsun. Karnını doyuran kulübenin içerisine geçti. Bir tanesi kaldı şimdi anneyle birlikte. Biz mamaları yedekledik. Çöplerimizi toparladık. Hadi bakalım. Şu diğerlerine de bir bakayım içerideki kısım. Bakayım mı? Aferin benim kızım. Aferin. İşte oradalar. Göbüşler doydu. Şimdi sıra süt içmeye geldi. <laughs> Bakın nasıl geliyor yuvasına. Aferin. Şimdi dışarıda bir çocuk var, ona kızıyor. Tamam kızım tamam, korkma sen. O içeriye gelmez. Hadi Allah'a emanet olun. Bakın anne bebişleri de bu şekilde temizliyor. Aferin benim kızım. Hadi görüşürüz. Bebişlerimizi bir araya toparladık. Konservelerini veriyoruz.
Hadi bakayım, döbüşler doydu. Aferin size. Önce bebişleri doyuracağız. Ondan sonra otağlarımızın içlerini mamalarla yedekleyeceğiz. Bakın böyle çocuklarımız içlerine sığınıyorlar işte. Burada üç tane otağımız var. Anne ve yavruların sığınacakları kadar. Hadi bakayım, afiyet olsun. Siz mamanızı yiyin. Ondan sonra otağların içerisine biz de mamaları yedekleyelim. Merhabalar. Siz de burada mı yatıyorsunuz? Bakın ikişer ikişer sığınıyorlar dostlar. Hadi geçin bakayım, siz de oradan <laughs> yer mi yaptınız kendinize? Yaramazlar. Hadi geçin. Bunların anneleri diğer otağda aslında. Hiçbiri birbirine zarar vermiyor. İşte kardeş kardeş yaşamaya çalışıyorlar dostlar. Hadi bakayım. Biz de şimdi mamaları taşıyoruz. Mamaları yedekleyeceğiz. Merhaba. Bizi görünce otağdan çıktılar dostlar. Yanımızda her şeyi getirdik. Mamalar bitmiş. İşte şöyle boş kaplar vesaire temizlik yapıyoruz. Hemen konservelerini vereceğiz. Karnımızı doyuracağız değil mi? Güzellikler güzellikler. Aferin akıllı çocuklar. Çok şükür onların sığınacağı yerlerimiz var burada. Annelerle birlikte burada yaşamaya devam ediyorlar. Biz şimdi mamalarını hazırlıyoruz. Ben de Bulut'a yardım edeyim. Bir an önce karınlarını doyurup mamaları yedekleyelim. Tamam. Hadi biraz gezinin, sonra içeriye. Yavrularımıza konserveleri açtık. Şöyle iki tabakta. Hadi sen gel buradan ye. Bak sıkışmayın. Hop, sana buradan, burada, buradan, burada. Heh. Sen de gel buradan ye. Aferin size. Bolca konserve açtık dostlar. Yeteri kadar var. Karnını doyuran yuvanın içerisine geçiyor. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Biz de mamaları yedekliyoruz şimdi. Yavrularımızın karnını doyurduk dostlar. Annemizi de zaten ileride doyurmuştuk. Onun da karnı tok. O bu yetişkinlerle yedi. Bunlar burada. Mamalarımızı otağımızın içerisine yedekledik. Burada sularımız var. Yolumuza devam ediyoruz. Hadi bakalım. Allah'a emanet olun. Yaramaçlar. Biz geldik. Sesimizi duyunca yuvadan koşarak çıktılar. Acıktık mı? He? Acıktık mı? Hadi gelin bakayım. Siz geçin içeri biz. Tamam tamam ya, getirdik getirdik. Ben size mamalarınızı vereceğim şimdi. Sinirlenmeyin. Konservelerimizi açtık. Üç tanesi burada karnını doyuruyor. Bir tane yaramaz otağın içerisinde. O su karı pek sevmedi. Gel gel. Yaramaz. Neyse o da canı isteyince çıkıp yiyecektir. Annemiz de biraz ileriden bizi seyrediyor. Şöyle göstermeye çalışayım. Ağaçların altında şu an ben görüyorum. Çalıların hemen arkasında. Biz uzaklaşınca o da gelip mamasını yiyecek.
Burası da tamam. Hadi afiyet olsun. Mamanızı yiyin, yuvanın içerisine girin. Görüşmek üzere. Bakın dostlar, çocukların sığındığı yerleri göstermeye çalışıyorum. Orada işte uçuk yerleri kazıyorlar. Onların altlarına girmeye çalışıyorlar. Şimdi biz burada mamalarını açacağız. Etrafa sesleneceğiz. Hepsi toparlanacak işte. Kuru mamalarını verdik. Sağda solda sığınan canlar da gelip buradan karınlarını doyuracaklar. Gel, gel evladım, gel. Alt tarafa da yedek mamalar bırakıyoruz. Aç kalmasınlar. Afiyet olsun. Buradaki çocuklarımızın yanına geldik. Dışarıya koyduk. Sırayla mamalarını yiyecekler. Biz otağın içerisine de mama yedekleyeceğiz. Bir kısmı da oradan karnını doyuracak. Çok acıkmışlar dostlar. Bu biraz e, ters olan. Önce o karnını doyursun. Heh. Buraya da yedekleme yapıyoruz. Hepsini doyuracağız. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Burada da birkaç tane canımız var dostlar. Bakın ileriden geliyorlar. Gel, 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 gel. İşte. Gel, koş bakayım, koş. Geliyorlar. Ben bunun konservesini yedirdim. O arada da korkma, korkma. Yine her zamanki yerlerine mamaları yedekledik. Oradan da kuru mamalarını yiyebilecekler. Sen geldin mi? Bolca mama bırakıyoruz.
Çekil bakayım beni.
<laughs> Ok, karnını doyurmaya gidiyor şimdi. Yavrularımızı yuvanın içerisine aldık. Orada doyuruyoruz. Konservelerini verdik. Annemiz yanımızda. Tamam kızım, tamam kızım, aferin. Diğer çocuklar da sesimizi duydu, gelmeye başladılar. Hadi bakayım, afiyet olsun. Biz de mamaları yedekleyelim. Aferin size. Çocuklarımızın mamalarını verdik. Buraya bolca mama koyduk dostlar. Önce bunları bir bitirsinler. Ondan sonra tekrar ilaveleri yapacağız. Hadi size afiyet olsun. Diğerleri de Bulut da geliyor. Hadi gelin bakalım. Bunlar karnını doyururken ben de çevreyi bir kontrol edeceğim. Bakayım ne var ne yok. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Afiyet olsun. Buraya da bir paketin üzerine mamalarını açtık. İki grup halinde yiyorlar dostlar. Bir grup burada. Bir grup da mamalıkta karnını doyurmaya devam ediyor. Bu şekilde besleyeceğiz. Sonra yuvaların içerisine mamaları yedekleyeceğiz.
Bunların üzerine de biraz konserve açalım. Onlar da rahatlasın. En son yedekleme işine geçeceğiz. Hadi size de afiyet olsun. Burada da bebişlerimiz var dostlar. Paylaşıyorum, bunların anneleri çok ürkek. Şu an üç dört metre arkamda duruyor. Oraya kadar yaklaştı. En son güvenecek inşallah. İşte beş tane bebişimiz burada. Konservelerini açtık. Buraya annemize iki tarafa da ıslanmayacak şekilde kulübemizin içinde mamaları var. Burada başlarında bekliyorum. Büyükler rahatsız etmesin. Güzelce mamalarını yesinler. Afiyet olsun. Bölge bölge devam ediyoruz dostlar. Buradaki çocukların da mamalarını verdik. Bunlar bizimle gelenler. Bir de sıralarını bekleyenler. Onlar da sırayla karnlarını doyuracaklar. Bakın ilerideki grubu doyurduk. Onlar bu tarafa geçmiyorlar. Geriye dönüp kulübelerine gidecekler şimdi. Buraya da çocuklarımıza seslendik. Mamalarını dolduruyoruz. Üzerlerine de bir iki konserve açacağız şimdi. Onlar da karınlarını doyurmaya başladılar. Afiyet olsun. Gel gel. İleride bir iki tane var. Onlar da gelecek. Hadi bakalım. Bunların karnı tok. Bunlar bizimle gezme peşindeler. Konserveler de geldi şimdi. Bekliyorlar. Mümkün olduğu kadar hepsine eşit davranmaya çalışıyoruz. Yukarılarda verdik. Bunları da tadımlık da olsa veriyoruz dostlar. Afiyet olsun. Bu bölgelerdeki çocukları da doyurduk dostlar. Oraya mamalar açtık. Üzerlerine konserveler verdik. Bir kısmı burada mamalarını yiyorlar. Yine biz çevredeki otağlarımızın içlerine de mamalar yedekledik. Sizlerle onları da paylaşayım. Bakın oradaki çocuklar da o karınlarını doyurmaya devam ediyorlar. Afiyet olsun. Burada da otağlarımız var dostlar. Gizlediğimiz yerlerde. Bakın bu çocuklar onların içerisinden çıkıyorlar. Buralara da mamalar yedekleyeceğiz şimdi. Ara ara birçok noktayı paylaşmaya çalışıyorum. Çünkü o kadar çok saha var ki videolar sadece bir özeti. Yani tamamını yayınlamaya kalksak saatler sürer. İşte burada da çocuklarımız var. Onların da mamaları gelecek şimdi. Buraya da mamalar yedeklendi. Kulübelerin yanına ıslanmayacak şekilde yerlerde yaptık. Burada otağımızın içerisinde de mamalarımız var.
Devam ediyoruz dostlar. Hadi bakayım, afiyet olsun size. Burada da bir sürü bebişimiz var. Bu, bu bölgede bayağı zorlanıyoruz dostlar. Yetişkin canlar da çevremizde. O yüzden <laughs> şöyle bakın, halka yapıyoruz. Diğerlerinin mamalarını verdik ileride ama illa konserve kokusuna gelmeye çalışıyorlar. Tabii öncelik bebişlerde. Bebişlerimizi bir doyuralım. Ondan sonra diğerlerinin üzerlerinde konserve açacağız. Tamam oğlum, sana da vereceğim koca oğlan. Yodu benim oğluma, yodu yodu. Sen sıranı bekle. Hadi afiyet olsun. Yavrularımızı bir hayli doyurduk dostlar. <laughs> İşte Bulut'un hali bu. <laughs> Koca oğlanla sarmaş dolaş bekliyorlar. Onlar da haklı. Şimdi onların mamalarını vereceğiz. Bebişleri daha sonra tekrar açacağız. Şu büyükleri de bir rahatlatalım. Bunlar bir yedi sekiz kutu konserve yediler. Karnını doyuran yuvanın içerisini. Biz sonra tekrar açacağız sizlere. Bulut şimdi yetişkin çocukları oraya çekti. Kuru mama koyduk. Üzerlerine konserve açacak. O canları orada doyururken ben tekrar yavruların yanına geldim. Şu kulübemizin içerisinde de yavrularımız var. Buraya ben konserveler açacağım. <laughs> Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yodu, yodu, yodu. Geldim, geldim, geldim. Burası tamam dostlar. Bakın doyan diğer hemen otu alana gidiyorlar. Buradaki bebişlerimizi de iyice doyurduk. Şimdi çekileceğim. Anneler gelecekler. Onlar yiyecekler. Hadi bakayım, afiyet olsun. Oh, çok şükür. Burada da beş tane bebişimiz var. Hemen kulübenin girişine mamayı koydum. Burada karınlarını doyuruyorlar. Daha süt yavruları, daha dişleri yok.
Ömer Polat, Süleyman Köker, Emine Meltem Bayrak, Hakan Demir, Neşe Eker ve Yasin Çapkulaş'a çok teşekkür ediyoruz. Emanetleriniz yerlerine ulaşmıştır. Allah hayrınızı kabul etsin.
Hadi bakalım, afiyet olsun. Merhaba bebişler. Nasılsınız? Bu bebişlerimiz üç haftalığı geçti dostlar. Ne yapıyorsunuz? Yerleri güzel. Islanmıyorlar. Üstleri kapalı. Altlarında da örtülerimiz var. Gel bakayım, gel. Gel biraz tanışalım ya. Böyle yabanilik olur mu? Ne güzelim. Annemizin mamasını yedekledik. Şimdi ben üzerine de konserve açacağım. İşte burada. Anne de gelip buradan karnını doyuracak. Hadi görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.